Okuyan goriller.
Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Bu hafta çıkacakları konusunda biraz heyecanlıyım açıkçası. Daha çıkmış olanlar konusunda biraz heyecanlıyım. O yüzden
<chuckles>
heyecanlıyım. <laughs> Bu kadar.
Seni böyle görmek çok güzel. O zaman heyecanını kaybetmeden bir taneyle başlayalım istersen.
Yok, teşekkür. Bak, sen hepsini okudun mu?
Okudum. En azından öyle düşünüyorum.
Güzel. <laughs>
X-Men Onslaught Revelation'a başlayalım istersen.
Tamam. Kim yazıyor, çiziyor?
Yazarı Simon Superior, çizeri de Bob. The Way of X'te de birlikte çalışmıştı. Bu sayıda biraz The Way of X 6 olarak bakabiliriz aslında.
Aha.
Direkt girilecek bir sayıya pek benzemiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ya evet ama hani, ya şöyle, ben sayıdan çok keyif aldım. Hani şeyden çok korkuyordum. İşte Hickman bıraktı ve ilk fırsatta ne yapacaklarını bilemediler ve hani eski hikayelere dönüyorlar falan gibi bir korkum vardı. O yüzden bu okurken açıkçası biraz gergindim bu sayıyı ama hani çok çok kısa bir sürede ve ikinci ya da üçüncü sayfada çok fena bir şekilde yükseldim sayıya. Çok iyi yazılmıştı, çok iyi çizilmişti. Hikaye de benim çok hoşuma gitti. O yüzden inanılmaz memnunum ya. Bu hafta çıkan güzellerden biri. Sen beğendin mi?
Ben de bayağı beğendim yani. Özellikle The Way of X'te tohumları atılan olayların burada çözümlenmiş olması hoşuma gitti. Yani Fabian Cortez'in kendi işe yaramaz hissetmesi, bu adı Lost olan karakterin kaybolmuşluğunun çözülmesi ve bunu ikisinin arasındaki bir ilişkiyle yapılması hem etkileyiciydi hem de o karakterlerin yolculuğunda güzel bir son oldu bence.
Değil mi?
O etkileyiciydi.
Yani evet. Genel şey çıkışı oluyor. Yani yine bir sıkıntı var. Hani Cerebro'da işte mutantlar doğuyor ve yeniden ölüyorlar. Ölüyorlar ve yeniden doğuyorlar. İşte o Cerebro'daki backup'lardan. İşte o arada ne oluyor falan gibi ve işte o aradaki boşluktan sızan Onslaught olarak adlandırılan bir kötülük var. Hadi bakalım falan gibi bir hikaye. Ne gibi hani Way of X 6 olması işte Onslaught 0 olmasından çok daha iyi olmuş. Hani bir şeylerin çözümlendiği ve hani bunu yaparken hakikaten iyi bir yazım sunan bir hikaye, bir sayı olmuş. Ben çok beğendim. İşte o şeyler falan çok iyiydi. Yani ben şey yazımını seviyorum. Yani tabii insanlığın hani başka bir şey anlatır gibi yapıp insanlığa dair bir şey anlatan hikayeler benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Yani bunda da öyle bir şey var ya işte bitiyor. İşte çok sayıyı anlatmadan nasıl anlatırım bilmiyorum da hani hayatı <laughs> dair güzel şeyler sunuyor mu? Nedir mi artık bilmiyorum ben sayıyı anlatmadan ama hani bana verdiği şeyler, ana fikirler, temalar hani hakikaten hayatıma dair kendimi iyi hissetmeme yardımcı olacak şeylerdi. Ben o tarz hikayeler çok hoşuma gidiyor. Hikayelerin asıl amacının hep bu olduğunu varsayıyorum hikayeciliğin.
Çok keyif aldım. Hakikaten hiç beklemediğim kadar keyif aldım ya.
Ben de şeyden büyük ölçüde keyif aldığımı söyleyebilirim şu an aklıma gelenlerden. Normal X-Men serisini okuduğumuzda da bu seriyi demiyorum yani Nightcrawler'ın biraz kaybolmuş olduğunu görüyorduk.
Aha.
Yani Lost karakteri gibi kendini biraz amaçsız hisseden, kafasında sorular olarak karakterler.
Aha.
Buradaki artık bu sayıda özellikle ne yaptığından çok emin. Kendi sorularını az çok cevaplamış. Yani mutant dinini kurmuyor ama Spark adı verilen bir çeşit konsept ne diyeyim en azından.
Aha.
Konseptin farkına varıyor ve bunu bir yaşam biçimi haline getirmeye başladığını görüyoruz. Ve bu kadar mutlu ve kendinden emin bir Nightcrawler okumak da benim hoşuma gitti açıkçası. Huzura erdiğini gördüm kendisinin.
Evet. En sevdiğim karakterlerden biri Nightcrawler ya. Genel süper kahraman şeyini, türünde.
Hı hı.
O yüzden böyle bir yerde görmek çok hoş yani. Özellikle işte X-Men 7'de mi neydi işte hani dinimi iyisin ben mutant dini kurayım diyen Nightcrawler.
Aynen.
O sayı da çok güzeldi. Yani zor da bir şeydi. Onu sadece mutantlıkta olmayan yani insanlığa da bağdaştırabilecek bir şekilde bitmesi ve yani Nightcrawler'ın yolculuğu tamamlaması bir süre sonra. 2 yıl falan sürdü herhalde. 1,5-2 yıl sürdü aynen. Beni kendimi çok iyi hissettirdi ve bunu yaparken işte hem Nightcrawler hem de senin dediğin gibi Fabian Cortez'e hem işte o yeni karakter Lost'a, aynı zamanda Legion'a, hatta işte o eski New X-Men'den tanıdığımız Dust karakterine falan çok böyle bir hepsini bir yana çok yüceltip hani o işte Hickman dönemindeki mutantlar işte düşündüğümüzden çok daha fazlası aslında konseptinde her tek bir sayıda hakikaten birkaç mutant üstünden verip bütün mutantların da bunu yapabileceğini de gösterip muhteşem başlayıp muhteşem bitirmişler ya. İnanılmaz bir sayıydı.
Bence de, bence de. Ya. Özellikle ilk söyledim, bu X-Men evreninin diğer köşelerine harbiden iyi tutunuyor. Mesela Hellfire Gala'dan tut da ne bileyim bu Lost Orches'in kaçırmış olması gibi bir sürü elementi bir arada barındırması harbiden X-Men dünyasına iyi tutunan bir seri bu.
Aha.
Sadece bunu okuyan bir okuyucu bile tüm X-Men'i birazcık takip ediyormuş hissiyatına kapılır gerçekten.
Evet. Evet. Tabii yani işte en son olarak da sayının beni en son yani bitişinde de hakikaten yani bu verdiği ana fikir dışında şey de beni çok tavladı, tav etti. Yani işte X-Men title'lı sadece bir tane X-Men kitabı yok. Yani X-Men hep hani asıl cafcaflı döneminde hep böyle işte birileri işte benim Beast Avengers'a gitti, işte Cyclops oraya gidiyor, işte X-Factor kuruyorlar, yok bir şey oluyor falan filan muhabbetleri vardır yani. Burada da yani Nightcrawler olduğu için Excalibur'a benzeteceğim ama Excalibur gibi bir tane daha bir X-Men title işte başlığı çıktı ve çıkacak daha doğrusu belli ki.
Hı hı.
Ve hani ona çok iyi bir başlangıç yaptık ve X-Men iyi olduğu bu dönemi devam ettireceğiz en azından. Yani bütün X-Men başlıkları güzel olmasa da atıyorum Duggan'ın yazdığı X-Men iyi olmasa bile işte atıyorum bu hikaye Spark'ta mı artık Legion'lerde mi nerede devam edecek bilmiyorum ama öyle bir yerde en azından bir tane güzel X-Men title olabilecektir umudunu da verdi.
Şahaneydi ya. Hakikaten çok etkilendim. Çok iyiydi.
Son olarak çizere de biraz fikirlerimi sunalım istersen. Büyük ölçüde ben çok beğendim. Özellikle Onslaught'un bulunduğu bir sayfa çok etkileyiciydi benim gözümde. Şeyler de çok iyi.
Apokalip tutuyor.
Astral Plane'e geçtiği sahneler ya da Legion'ın çıkıp zihnini gösterdiği sahneler falan da bence gayet iyiydi.
Aha. Evet ya ben hani hiç bakmak aklıma gelmedi açıkçası. Sen söyleyene kadar adını bile umursamamışım çizerin ama muhteşem bir çizerdi. Hakikaten işte ne bileyim. Ben hani Kubert'leri, Andy Kubert'e, Adam mıydı bu arada? Onları karıştırma. Adam ya da Andy Kubert'e hani uzun bir süre Ultimate X-Men.
İkisi de yok mu zaten? Onlar kardeş değil mi?
Evet, var var, yok şey diyeceğim. Ultimate X-Men'le onlardan birini ben bağdaşlaştırdım. Yani Ultimate X-Men sevdiğim X-Men'lerden biridir.
Hı.
Bu adam da kesin Kubert School'dan falan çıkmış biri ve o tarzda hakikaten de X-Men bir serisini vermeyi hak eden de bir tarzı var. Çok hoşuma gitti. Umarım değerlendirirler yani.
Kendilerini tebrik ediyoruz. İnşallah yeni serileri de çıkar aynı ekiple diyelim.
Evet. Lütfen.
O zaman istersen başka bir seriye gidelim.
Bilelim.
Batman Secret Files, Miracle Molly. Yazarı James Tynion IV, çizeri de Danny.
Tamam.
Ne düşünüyorsun?
Ben bayıldım ya.
<laughs>
<laughs> Yani ya çok şey bir şey anlatıyor. Mr. Ya Miracle Molly Mr. diyorsun diye isim geliyor hep. İşte Miracle Molly'nin orijinini anlatıyor.
Hı.
Yani karanlık da bir geçmişi var. Yani bir şeyler atlatıp bu hale dönüşen dönüştüğü hani çok Batman okumuyorum açıkçası. Bakıyorum parça parça arada da hani Miracle Molly şu anda hani iyi ya da kötü karakter ne olarak sunuluyor bilmiyorum ama yani bu karakter
Batman'de kötü karakter yok ya şu dönemde. <laughs>
ama tamam okey. Batman'daki yeni iyilerden biri olan Miracle Molly'nin işte orijinini veriyor. Yani bu hale dönüşmesinin bir sebebi var ve bu sebep hakikaten işte Batman nerede geçiyor şu an bilmiyorum ama ya da öyle bir şey var mı yok mu? Yani günümüzde de geçerli olan işte sisteme karşı gelen hani sen mutsuzsan bu senin suçun değil de sistemin suçunun olması hatası olma ihtimali çok yüksektir gibi. Hani çok orijinal olmayan ama nereden baksan keyifli bir anarşi sunan bir fikir üstünde kurulmuş bir sayı ve bir orijin. Benim o tarz şeyler çok hoşuma gidiyor. Ben kolay tav oluyorum böyle şeylere. Çok heyecanlandım. Çok güzel okudum. Birkaç kere kendi şey yapıyor. Özellikle Molly çünkü hani işte bir olduğu karakter var. Mary'di diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Hani Mary'den Molly'ye geçerken birkaç kere öyle bir hani birkaç kere zor gecesini görüyoruz yine.
Hı.
Zor durumda kalışını görüyoruz. Yani orada nispeten iyi kötü kendini tekrar eden fikirler sunuyor işte de. Ama ne olursa olsun bu fikirler güzel fikirler. Dediğim gibi aslen hani günümüzde de geçerli olan fikirler. Beni çok etkiledi. Özellikle Danny de bunu çizmiş olması ve hani Frank Miller'ın hiçbir zaman çizemediği kadar güzel bir Frank Miller tarzında çizmiş olması sayıyı daha da yükseltti. Hakikaten beklemediğim bir keyif aldım ben bu sayıdan. Sen ne diyorsun?
Ben şey izlemek istiyorum. Çizim konusunda özellikle. Ben Frank Miller demezdim de şeye inanılmaz benzetiyorum ben. Young Animal döneminde Mother Panic diye bir seri vardı. Hatırlıyor musun?
Edwards.
Ona inanılmaz benziyor bence çizim şekli. Bana çok o dönemi hatırlattı ve ben de çok beğendim açıkçası. Özellikle hikayenin anlatma yükünün büyük bir kısmının ben çizimlerde olduğunu düşünüyorum. Yani Molly'nin çaresizliği, sıkkınlığı, hayatının işte sürekli tekrara binmesini falan bence yazardan çok çizer anlatıyor.
Evet.
Bir de şeyi söyleyeceğim. Sen dedin ya geçmiş karanlık bir şey var diye, sıkıntısı var diye.
Aha.
Ya bana o çok biraz klişe geldi. Özellikle biz yakın zamanda Maze Book'u okuduk ya.
Kesinlikle.
Orada bile şeyi anlatıyordu ya, hayatın ne kadar tekrar eden bir şey olduğunu işte bugünümüz şirketler bilmem ne.
Aha. Ya evet. Ya evet. Ama işte o aha, pardon.
Ya da yani kapitalizme karşı mücadelesini de geçenlerde Hardware'da okumuştuk ve yani o hikaye bence daha iyi açıkçası. Neden kapitalizm bizi eziyor sorusunun cevabı olarak. Tabii burada kadınların bir aşağı görülmesi hikayesi ekstradan var. Eyvallah. Ama o da bence biraz fazla karikatürize. Mesela şey yani kadını ciddiye almıyorlar. Kadın tam gideceğim diyorlar. O sırada ciddiye alıyor ve veresileri tutuyor. Yani madem ciddiye alacaktın ona yaptır zaten. Biraz onlar da çok iyi kötü adamlar değil bence.
Ama şey güzel işte o bir anda ani geçiş. Yani kadının hayatın ve yani kendisi dayatılan hayatın statükosundan çıkmaya çalıştığı anda işte o karakterlerin olduklarının daha da çirkin hale bürünmeleri falan güzel ama yani.
Olabilir. Ben ona öyle bakmamıştım.
Bence.
Bence bu sayının beni en çok şey yapan tarafı bu neydi? Mr. Maisie miydi? Bunun şeyi olan, etkilendiği kişi. Onun Gotham'a sunduğu herkesin hafızasını silelim fikri.
Evet.
Yani bu Unsane neydi?
Aha.
Collectible mıydı? Ne? Collective.
Aha. Correct.
Gotham'ı nasıl çözecek kısmına birazcık daha odaklansa benim gözüme bu sayı daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Ha. No. Ya işte ben şey falan
Çünkü Gotham neden yetersiz konusunda çok şey okuyoruz. Joker de bir sürü şey söylüyor. İşte Poison Ivy de bir sürü şey söylüyor. Designer vardı. O da bir sürü şey anlattı. Onun yerine Gotham'ı nasıl çözeceğiz konusunda bence ilk defa birilerinin iyi bir fikri var. Biraz daha ona odaklanabilirlermiş.
ya ben ya şeyde o çok beğendim. O adamın hani işte Miracle Molly'nin eski olduğu kadını hani işte silip Mary karakterini silip hani işte Molly'ye dönüştükten sonra hani şeyin sorması seçenek sunup okey yani şey gibi değil de yani okey kendini sıfırladın ve artık bizdensin gibi değil de hani bir kere daha hani sıfırladıktan sonra hakikaten hani o ön yargıların bütün sistemin sunduğunu iddia ettiği şeyleri o kişiye, o karakterine bir kere daha okey bizde misin kardeş demesi benim çok hoşuma gitti mesela yani anladın mı?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Bir karakter, ben sen sıfır olacaksın ve o zaman o kararlarını ona göre ver konseptini hakikaten sürdürüyor olması benim de o karakteri ve fikrini haliyle sevmemi sağladı.
Çünkü ben de harbiden şeyi merak ettirdi bu sayı bana. Yani mesela Gotham'ı, Hell's Kitchen'ın tüm hafızasını silsek yine orası full suçla dolu şehirler olur muydu yoksa insanlar başka mı davranır diye merak ediyorum harbiden.
Hı.
Göreceğiz diyor. Sanmıyorum Batman'in bunu ya, evet.
Yok, asla izin vermezler böyle bir şeye de. <chuckles>
Yani şey hakikaten yani Batman bununla yani şu anda şöyle bir durum var. Miracle Molly ve işte o kolektif hakikaten mantıklı şeyler sunuyor. Gotham'ın çözülmeyen derdi var. Bitmeyen bir şey. Fena da olmayan fikir sunuyorlar. Tabii ki de belli bir altyapı olması gerekiyor. Yani bu insan sıfırlandı ama sonra ne yapacağız? Yani işi unutacaklar falan gibi soru işaretleri var ama hani böyle bir durumda böyle bir fikir sunan ya da herhangi bir mantıklı olabilecek çözüm sunan bir insan evladına Batman ne der? Hiçbir şey diyemez. Ne yapacak?
Batman zaten Gotham'dan da gidiyor. Ben anlamadım. <chuckles> İyice artık bu cıvkı çıktı bu muhabbetin.
Yani evet.
Yani şey çok komik. 50 sayı Gotham'a ne olacak diye konuştular. Joshua Wilson da ben Gotham'dan gidiyorum dedi adam.
Yani korkunçtu.
Neyse artık. Belki Unsane Collective'a verirler. Onlar da ne yapacaksa yaparlar yani.
İnşallah. Güzel olur.
O zaman başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok hayır, iyiydi, alınmaz. Güzel iki tane one shot konuştuk, alınmaz.
Benim okuduğum en iyi Secret File sayısı bu arada. Yani biraz kötü konuştum hakkında ama Clone Hunter'dan falan 1000 kat iyi yani.
Tabii tabii onlar çok kötüydü ama evet. Bence genel olarak da iyiydi ama okey tamam.
O zaman bir sonraki sayıya geçelim istersen. Aquaman The Becoming.
Tamam.
Bu bir limitli seri. Kaç? 6 sayılık limitli seri. Yazarı Brandon Thomas. Çizeri de Diego Olortegui. Ne düşünüyorsun?
Ne diyorsun? Ben çok beğendim.
Valla ben de beğendim. Yani benim hiç alakam olmayan bir yer Aquaman ve onun çevresi. Ona rağmen keyifli okudum açıkçası.
Değil mi? Yani tek bir sayı olsa da güzel olmuş. Yani one shot olsa da güzel olmuş ama seri olarak da devam etse iyi olabilir gibi görünüyor.
Hı.
Çünkü hani çizimleri bir kere çok iyi bence.
Sonunu da merak ettiriyor.
Ben çizimleri çok beğendim.
Aynen, çizimli. Özellikle denize daldığı bir yer var mesela. Çok hoş orası.
Yani hakikaten iyi olmuş. Sonuç hikaye de merak ettirdi yani iyi ya da kötüden yani. Şey çok güzel işte Aquaman'ın bu artık yeni Aquaman tam olarak ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum ama hani o yeni Aquaman diyeyim öyle gibi görünüyor yani çünkü onunla olan ilişkisi benim çok hoşuma gitti.
Hı.
Yani bu
Bence özellikle Mera ve şeyle, değil mi? Arthur'la olan ilişkisi.
yani şey çok işte hani o bir hani çok fazla DC şeyine çok fazla X-Men'de alıntı yapıyor dedim bu aralar ama hakikaten X-Men hikayesi gibi işte Danger Room'a sokuyor ya Aquaman bu şeyi.
<chuckles> Evet ya, onu da anlamıyorum.
Ya evet ama o şey çok güzel işte bir şey yapıyorlar, yaptırıyorlar. Çocuk işte lan ne yapacağım, yapabileceğim falan filan diyor. Aquaman şey diyor, Aquaman yapabilir bunu falan diyor. Hoş bence çok iyi fikir yani. Evet, Aquaman, yani bu çocuğu koyduysan Aquaman olabilecek bir karakter var deyip Teen Titans'da çerçöp kullanacağın hakikaten Aquaman olabilecek bir karakter olduğunu göstereceksen çok iyi bir hikaye olacak gibi görünüyor. Bunu hakikaten yapabilecek gibi görünüyor en azından ilk sayıda.
Hı. Ben bu sayıda en çok şunu beğendim. Çok pozitif bir sayı bu. Yani dediğin gibi Arthur'la Mera ile çok iyi bir ilişkisi var.
Değil mi?
Gidiyor denizden çıkıyor. İşte orada sahil kasabası annesiyle şey yapıyor. Bir orada bir garson var. Ondan biraz utanıyor gibi bilmem ne. Herkes çok pozitif, neşeli böyle. Ve okumak beni iyi hissettirdi.
Evet. İşte,
Titans geliyor. İşte onu tebrik ediyor. Hey ne güzel dövdün o adamı.
hmm.
Bir de çok saçma bir villain.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Keşke elinde silah olan bir adam olsaymış yani. <chuckles> Ama çok pozitifti yani her şey benim hoşuma gitti açıkçası.
Yani polislerle muhabbet ediyor. Yine orada da tatlış konuşuyorlar falan.
Evet.
İsimle hitap ediyorlar birbirlerine.
Kadıncağıza yardım ediyor falan.
İyi ya, hakikaten iyi sayıydı ya. Hakikaten iyi sayıydı.
Sonu da ilginç yani. Birden animasyon gerçek gibi oluyor bilmem ne. Bakalım ne olacak.
Hmm. Kim olduğunu bilmiyorum. Orm falan olduğunu varsayıyorum çok fazla. Aquaman kötüsü olmadığı için ama
Ben de hiç bilmiyorum. Birileri.
yani biri geliyor ve belli ki yeni Aquaman Aquaman olduğunu ispat etmek için eski bir Aquaman kötüsüyle dövüşecek. Hadi bakalım.
Şeyi söyleyeyim, belki son olacak ama denizden çıktığı sırada One Piece göndermesi vardı. Ünlü bir manganın. İçerisindeki oradaki karakterler vardı. Onu görmek de hoşuma gitti. Bu da belki sevenlerin ilgisini çeker diyeyim.
Ben hiç algılayamamışım ama tamam. Evet.
Bunun dışında diyeceğim bir şey yok. Senin var mı?
Yok, yine çok güzel bir sayıydı diyoruz.
Bence de. O zaman istersen Frontiersman 1'e geçelim. Image'dan.
Yani çok, evet, çok canavar bir sayı seri değildi ama evet.
Patrick Kindlon yazarı, Marco Ferrari çizeri. Bence de çok canavar değil ama benim uzun zamandır okuduğum en değişik çizgi romanlardan biri bu konusu itibariyle.
Evet. Yani ben şeyi anlamadım. Bakmak da açıkçası hep unutuyorum böyle şeylere bakmayı. Konuşurken hep anlamadım falan filan diyorum da bu daha önce çıkmış bir seri olduğunu varsayıyorum. Frontiersman diye bir şey varmış ve bu da bir macerasıymış gibi hayal etmek istiyorum. Değilse de öyle bir başlangıç yapıyorlar işte. Hani bir
Zaten hikaye o da gerçekten öyle mi bilmiyorum ben de.
olabilir gibi hayal ettim. Çünkü sanki ben isim bana tanıdık geldi ama emin değilim işte. Hani bir adam varmış. Nasıl anlatayım? Amerika'nın halk kahramanı gibi bir karakter ve hakikaten zamanda bir şeyler yapmış. Sonra işte emekli olmuş.
Hı hı.
Bir dağda tek başına takılıyor. Bir tane de genç zıpır bir çocuk gelip ya hocam bize yardım eder misiniz? Bir eylem yapacağız ama yani kapitalizm karşıtı bir fikir sunuyor ve onun üstüne maceramız başlıyor. Yaşlı karakter güncel gençlerle bir şeyleri çözmeye çalışıyor hikayesi.
Hı hı. Hı hı. Benim de ilginç bulmamın sebeplerinden biri o yani. Süper kahraman janrası içerisinde şeyden uzaklaşmış olması ilginç. Yani yine var tabii ki de hani süper kahramanlar versus süper kötüler değil de kahramanlar çevre sorunlarını ve işte çeşitli siyasi problemleri çözmeye çalışıyor. <chuckles> Konulu hikaye ilginçti yani mesela işte gençlerin birazcık daha sola yaklaşmış olmasını falan konuşuyor.
Aha, aha,
İşte bir kadın diyor hayır gençlerin çevreye olan ilgisi sadece bir trend, ileride vazgeçecekler.
aha, aha.
Yani biraz sanki makale okuyormuşuz hissiyatı yarattı bana bu çizgi roman. Bir macera değil de o anlamda ilginç bir deneyim.
Ya evet. Ya yani şey sunabilecek mi onu görmek lazım asıl yani. İlk sayıda karar verecek bir hikaye değil bu senin dediğin sebeplerden de ötürü. Yani bir şey olmasa okey. Bunları diyor işte hani gençler çevreyle ilgileniyor çünkü işte ne bileyim bilmem ne dergisinde işte yazı geçiyor ve falan filan gibi bir şey yapıyor. Yani bunu hani makale gibi okey ama ve lakin sonra bir yere bağlanması da gerekecek açıkçası yani.
Hı hı.
Bir şey sunması lazım.
Aynen.
Öyle bir zorluk almış aynı zamanda üstüne. Onu çözebilecek mi görelim bakalım okuyup.
Ya ikinci sayı harbiden kritik bir şey.
Evet, evet.
Siz de bu alanlara biraz ilgi Merak ediyorsanız bence fena olmayan bir çizgi roman. Özellikle bence Amerika'daki sıradan çizgi roman okuyucusu için yeni bir tat olduğunu ben tahmin ediyorum.
Evet, kesinlikle. Çünkü yani hakikaten güncel ve daha da ne olursa olsun sonuçta yazarı, çizeri ve yayınlandığı şey dolayısıyla daha Amerikan bir şey. Onlar için çok daha ilgi çekicidir yani.
Aynen öyle. Çizimleri için diyeceğim bir şey var mı? Bence hoştu çizimleri.
Hoş, güzeldi. Ya şey falan ilk başta çok güzeldi.
Sulu boya gibi değil mi? Böyle değişik.
Yani şeyi çok merak ettim. Yani ilk başta böyle çok kısa bir aksiyon. Aksiyon sayılmaz yani bir yerde bir robotu parçalayıveriyor ya. Öyle bir sahne var ya. Adam bir anda ormanda gezerken o robot görüyoruz ve robotu parçalayıveriyor hakikaten. Çok büyük bir rahatlıkla. Yani orada çok güzel böyle bir hani yamuk diyeyim, yamuk böyle dinamik çizim tarzı vardı. Hani bir de hafiften aksiyon da istedim açıkçası. Yani çizimi de çok iyiydi. Yazımı kadar diyebilmek için diyebileceksem önümüzdeki sayılarda işte çizimi, yazımının biraz daha dediğim gibi makalemsi bir şeyler sunuyorsa çizimin de biraz daha aksiyon vermesini istiyorum açıkçası.
Evet, ileride göreceğinizi ben tahmin ediyorum. Çünkü elverişli bir çizeri var harbiden.
Ya evet. Evet.
O zaman istersen bir sonraki sayımıza geçelim.
Geçelim.
He Who Fights With Monsters. Ablaze isimli bir yayın evinden. Hiç hayatımda duymadığım bir yer.
<laughs> İsimli bir yayın evinden. Tamam.
Aynen. Yazarı Francesco Artibani, çizeri de Werther Dell'Edera. Kendisini neydi? Something is Killing Children mıydı? Çizgi roman serisi.
Aynen. Aynen.
Oradan tanıyor olabilirsiniz. Ne düşünüyorsun?
Okudun mu?
Okudum, evet.
Yani şöyle bir şey var bir kere. Yani bu şey Ablaze miydi onu hatırlamıyorum. Hatırla Upshot'tı galiba da hani Almost American kimin de hatırlamıyorum. Öyle bir sayıydı. Yani şöyle şu anlamda söylüyorum bunu. Hani şimdi biz hep ilk sayılara dair fikir yürütüyoruz ve ilk sayıdan yani uzaylama yapıp tüm seriye dair fikir yürütüyoruz. Yani bu sayı da çok şeydi. Yani anladığım kadarıyla bu hikayenin gideceği yere henüz hiç ulaşmadık. O yüzden hikayeye dair fikir söyleyemiyoruz gibi. Çünkü işte hani, şey sonrası değil aslında. İşte Yahudilerin işte devletten kaçtığı bir durumda geçiyor değil mi? Yanlışım yok.
Hı hı. Ya İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda başlıyor hikaye.
Öyle.
Sonra biraz 3 yıl geriye gidiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında bir yerlerde.
İşte ben öyle işte Yahudiler Yahudi veya Yahudilere yardım eden bir adam var.
Devam ediyor.
Yahudi de hatta kendisi. İşte Yahudilere yardım ediyor bir şekilde, işte polislerden falan kaçıyor, bir şeyler getiriyor, işte erzak falan filan topluyor falan filan gibi bir adam var. Orada yardım ettiği Yahudilerden bir tanesi ölürken hocam golem var diyor. Adam da he he dayı kesin vardır diyor. Adam abi hocam
<chuckles>
Ve daha sonra da işte serinin işte diğer kapaklarını falan gösteriyor ki bittiği yerde işte Secret Reveal varyant falan gibi bir şey. Orada hakikaten bir golem resmi var. Anladığım kadarıyla işte hakikaten golem ya çıkacak ya da çıkmayacak. Emin değilim ama hikayeye dair çok fazla bir şey diyemiyorum bu sayıdan.
<laughs> Şöyle, ben hikayeye dair şöyle bir şey diyebileceğimi düşünüyorum tüm seriyi kapsayacak. Serinin adı da Nietzsche'nin bir sözü ya.
Ha.
Hatta sayının başında da yazıyor. Yani o sözün de anlatmaya çalıştığı şey, eğer bir canavarın peşinden koşarsanız ve ona savaşırsanız canavarlaşmamaya dikkat edin diyor yani.
Ha.
Ve burada da canavarlarda savaştığı canavarlardan kastım Naziler benim anladığım kadarıyla. Ve buradaki karakterimiz de bir canavar kullanacak, işte Golem.
Ha.
Dolayısıyla birazcık bunu anlatmaya çalışıyor gibi geldi bana. O bir de sonunda sevdiği kız bilmem ne falan ortaya çıktı ya.
Ha.
Onu kurtarmaya çalışırken işte iyilik yapayım derken, kaş yapayım derken göz çıkaracak galiba karakterimiz ya da çıkarmamaya çalışacak.
Ya işte evet, hani,
Herhalde bu böyle bir dengeyi anlatmaya çalışıyor gibi geldi bana bu seri.
ya evet. Ama şey mesela kestiriyor mesela goleme mi dönüşecek yoksa faşistlik yapacak ve o mu asıl sıkıntı olacak falan gibi hani
Ha, evet, evet. Onu daha kestiremiyoruz, haklısın.
işte evet, hani hikaye nereye gidecek kestiremiyoruz ama ben mesela çizimlerini falan çok hoşuma gitti. Bu tarz ben açıkçası şeyler nefret ediyorum. Her fırsatta yine söylediğim şeylerden biri ama işte savaşla uzaktan yakından da olsa özellikle hani savaş derken İkinci Dünya veya Birinci Dünya Savaşı'yla yakından uzaktan alakası olan hikayeler beni çok itiyor. Bu da öyle olması gerekir ki itmedi. O yüzden hikayeye gideceği yeri bilemediğim için çok bir şey demek istemiyorum ama güzel yazılmış bir hikaye oldu. Kesinlikle söyleyebilirim. Çizimleri zaten hoşuma gitti dediğim gibi. O yüzden başarılı diyeceğim.
Ben de büyük ölçüde çizimleri beğendim. Yani çok işlevini yerine getiriyordu açıkçası. Öyle çok etkilendiğimi söylemeyeceğim tarzından vesaire ama gayet hikayeyi iyi anlatıyordu bence. O yüzden en azından vasat denebilir yani.
Aynen. Ağır olur vasat ya ama evet. En kötü ihtimalle diyorsak
Yani vasat ortalama demek diye düşünerek bu cümleyi kurdum da.
<laughs> galiba değil. Tamam, evet, okey.
O zaman
Kabul. Kabul. En kötü ihtimalle ortalama.
son aynen. En son sayımıza geçelim istersen. Death of Doctor Strange. Yazarı Jed MacKay, çizeri de Lee Garbett. Ne düşünüyorsun?
Çok beğendim. <laughs> Güzeldi ya. Yani şey bir kere hoşuma gitti. İlk sayı olarak çok güzel bir sayı. Yani hakikaten tam olarak öyle ama sonunu söylemeden nasıl anlatılır bilmiyorum ama evet hakikaten de Stephen Strange'in ölümünü anlatıyor ve hani hikayenin başında yaşıyor ve sonunda da ölüyor gibi bir durum diyeyim. O yüzden nispeten kendi içinde de tutarlı ve de kapalı bir sayıydı. Tek başına da çok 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 keyif alınabilecek bir sayıydı. O yüzden çok büyük bir artı bu bir kere bence. İkincisi ben yani ne kadar ilk nerede gördüm hatırlamıyorum ama yani Lee Garbett'in çizimleri böyle çok süper kahramana yakıştıramayacağım bir tarzı varmış gibi görünüyor ama o da çok hoşuma gitti. Çizimleri de çok başarılıydı.
Ben beğendim ya. Ki hakikaten çok kötü olacağını düşünüyorum. Yani Death of Doctor Strange görünce hani ulan yine dandik ölüm doğum hikayeleri yapacaklar diyecektim ama farklı bir başka bir hikaye üstünden farklı bir Stephen Strange hikayesi anlatıyor. Beğendim.
Valla bu benim okuduğum sanırım ilk solo Doctor Strange hikayesi. Ve ben de açıkçası çok beğendim.
Tamam. Değil mi?
Yani ki şey yani bu Death of bilmem neler çok sık çıkan şeylerdir aslında genele baktığımda işte Wolverine'in vardı, Captain Marvel'in vardı.
İşte ha
İlla baksak birkaç kişinin daha vardır.
var.
Ve burada hani özel olan şeylerden biri ölümle Doctor Strange arasında güzel bir ilişki kuruluyor. Hem kendisinin doktor olmasıyla hem ölümsüzlüğü işte arayan bir ya da bulan bir karakter olan hayranlığıyla alakalı olarak.
Ha, aynen.
O bayağı etkileyiciydi yani. Anlatılan hikayeyle karakter arasında bir orada şey ilişki kurulması bence devam ettirmek açısından da önemli bir şey. Dolayısıyla beğendim açıkçası. Bir de şey de çok keyifliydi. Büyücülükle cerrahi arasında ilişki kurarak anlatıyor ya sürekli.
Aha.
İkisini birbirine benzeterek. Onu takip etmek de sayı boyunca çok keyifliydi bence.
Ya, yani hakikaten çok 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 iyi bir hani sen dedin ya ilk defa Solo Strange kitabı okudum.
Hı hı.
Hakikaten çok geniş bir aralıkta işte Strange'in eskiden olduğu şeyi de şu anda olduğu şeyi de işte oradaki akademide falan filan olan birkaç muhabbet de var. Yani neler olabileceği, kendisinin zamanında ne olabileceğini falan da ve hani tüm dünya görüşüyle beraber bunları çok iyi veriyor. Hakikaten çok başarılı bir Strange sayısıydı.
Bence de ya süper 40 yere yetişir vesaire vesaire. Burada da ne kadar büyük bir sorumluluğu olduğunu çok iyi anlatıyor.
Aha.
Dolayısıyla ölümün bu arada etkisini artırıyor yani. Çünkü bunları yapabilen bir karakterin ölümünün önemini fark ediyorsun sayının sonunda.
Evet, bir de yani işte hani sayının sonunu şeyini söylemeden söylemesi bunun çok zor ama hani sonunda gördüğüm şeyi açıkçası kalıcı yapabilirler ve yaparlarsa işte hem genel olarak Marvel evrenine dair hem de Strange için birkaç şeyi kalıcı bir şekilde sıfırdan ve yenileyerekten yepyeni bakış açısıyla yepyeni bir keyifle sunabilirler diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Bence o biraz tehlikeli bir durum kalması. Çünkü hatırlarsan zamanında All New X-Men'de de orijinal X-Men'ler gelmişti ve büyük bela olmuştu bence X-Men külliyatı için 2 sene falan boyunca.
Tabii.
Yani iyi halledemeyeceklerse bence öyle topa girmemeliler. <laughs>
Ya evet ama ya şeyden daha iyi olur yani. İşte nasıl diyeyim? Hiç olmamış gibi davranmalarından iyi yani. Superman öldü ve ya da Wolverine öldü ve bir sene sonra geri döndüden her türlü daha iyi olur gibi geliyor ama
Evet tabii doğru söylüyorsun. Ki şey de ilginç. Bu seriye dair en çok konuşulan şeylerden biri de sonraki Sorcerer Supreme kim olacaktı? O tartışmayı da biraz zedeleyen bir sonu var.
aha.
Bakalım.
İşte hayır bence işte ama tamam.
Ha, bakalım. İlginç evet. Bu tartışmayı yapması bile iyi baya.
İşte anladın mı? O işte o boşluğu o sonda gördüğümüz şey doldurmayacak da hani hem onun bir daha bir yolculuğunu izleyebileceğiz hem de o diğerinin boşluğu dolduran diğer kişinin yolculuğunu izleyerek falan hani söyle
Ha, olabilir. Anladım. Unworthy Thor Jane Foster gibi.
ha ha gibi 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 aynen yani bence Hem bir tane daha güzel başlık yapma şeyi olur. Hem iki tane Doctor Strange'de Sorcerer Supreme diye tek bir çizgi roman yayınlayacaklarına hem iki tane yapabilirler ya da 5 tane, 10 tane, kaç tane isterlerse hem de
Bir tane daha title olur, anladım.
yeni yan karakterle evreni çok güzel genişletebilirler yani. Hem yenileyebilirler, gençleştirebilirler hakikaten falan filan.
Gerçekten ilginç bir düşünceymiş ya. Bunu ben Marvel editörleri o kadar düşünüyordur acaba. Neyse.
Bilmiyorum. Göreceğiz.
<chuckles> O zaman sanırım sonuncusuna geldik. Dolayısıyla sana sorumu soruyorum.
Aynen.
En çok hangisini beğendin?
Zor. Ay çok zor soru. X-Men ya, Onslaught.
Valla ben de Onslaught'la Death of Doctor Strange'in arasındayım açıkçası.
Evet, yani şey gibi tartıyorum.
Çok da fark etmez diyorum.
Ben mesela Way of X 6 gibi çıkmaması benim şöyle bir hoşuma gitti. Hani ben bu X-Men'lerin genelde sadece eventlerini topladım. Bu seride toplayacağını sanmıyorum cilt olarak. Ama o yüzden mesela Onslaught'u tek sayı olarak koleksiyonuma katacağım diye tahmin ediyorum mesela. O yüzden hani seçimi o şekilde değerlendirdim. O şekilde kolaylaştı seçimim.
Hı hı. Hı hı.
Bunu alırım ve durur. Güzel, çok iyi.
Mantıklı bir bakış açısı vallahi. Gerçekten doğru söylüyorsun. Ama ben 7'nin sonuna eklerler eğer sadece bir sayı alacaksa.
İşte Way of X'de almak istemiyorum ama o yüzden <laughs> Allah Allah, zorunda mıyım arkadaş?
<chuckles>
Öyle yani.
Doğru, doğru. Doğru.
Evet, tek sayıyla kapatırım gibi geliyor bu macerayı. O yüzden bu haftanın öne geçeni benim için oydu. Ama kesinlikle varım ben.
O zaman sana çok teşekkür ederim benimle bunları konuştuğun için.
Ben teşekkür ediyorum. Dinlediğin, okuduğun ve de konuştuğun için.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.